Evet arkadaşlar, bu akşam size olmadı. Bir daha gireceğiz. Neydi ismi?
Hamburger.
Evet arkadaşlar, bu akşam size hamburger yapacağız ama oğlum yapacak. Ben size tarif edeyim. Kıymamız, kendi yaptığımız hamburger ekmeğimiz, kaşarımız, tereyağımız, mantar, domates, soğan, <laughs> göbeğimiz.
Göbek.
Can, bu neydi oğlum?
Anneannemin yaptığı biber.
Hakiki.
Biber.
Tuz.
Hardal.
Gerisini oğlum tanıtsın, ben şey yapmıyorum. Buyurun ustalar ustası Can Yılmaz. Buyurun şef.
Şimdi merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
İlk önce annemin yaptığı ekmek dereotlu bu arada. Bu ekmeği ilk önce ikiye kesiyoruz.
Becerebilirse. Can, kıllarından bir şey göremiyoruz.
Arkadaşlar her seferinde aynı espri yapmayın ya.
Olmuyor mu? İçini çıkarıyorsunuz Can Bey.
Aynen, biraz fazla yoğun olmuş.
Fazla yoğun. Siz kendiniz öyle istemiştiniz.
Şunu çıkartayım. Burayı hızlandırırım.
Hiç şaşırmadım.
<laughs> Hala komik mi?
Evet arkadaşlar.
Burada ilk önce soğanı iki tane dilim keseceğiz. Köfteyle birlikte kızartırken yanına koyacağım. Lezzetli oluyor.
Soğanın markasını alabilir miyiz?
Nike.
<laughs> Neydi pardon, duyamadık.
Nike.
Gelmiş.
Köftenin üzerine sadece karabiberle tuz koyacağım. Çünkü en güzeli öyle oluyor.
Peki. Üzerine döktüğünüz nedir?
Karbonat.
<laughs> Evet arkadaşlar, birazdan 3. Dünya Savaşı çıkacak. Çünkü Can Yılmaz mutfağı yine batıracak. <laughs> O Can Yılmaz ısınmış mı? Elini bir değdir istersen. Evet arkadaşlar, ısınıp ısınmadığını kontrol ediyor.
Tam ısınmamış da.
Can Bey, ne yapıyorsunuz şu an?
Kanı sürüyorum.
Kanka. <laughs>
<laughs> Her dakika soğan doğruyor, fark ettim.
Fark ettim. Gidip gelip soğanla neden elliyorsunuz onu anlamadım.
Şimdi köfteleri kızartacağım. Ondan sonra ters çevirdikten sonra ekmekleri yanına koyacağım. Tereyağlayıp ısınıp ondan sonra yerleştireceğim işte.
Peki, merakla bekliyoruz.
Çok esnaf bir şeymiş gibi anlattım ya bir de.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıyma parçalandı.
Hiç yağ koymadın.
Hiç koymayacağım.
Neden?
Zaten kasabıma şey dedim.
Kasabına.
Aynen. Sadece benim kasap.
<laughs>
Biraz yağlı yaptırmıştım.
Biraz yağlı yaptırmışsınız. Gerek yok diyorsunuz. Evet arkadaşlar, kameramı ellediği için. Şu an mantar doğruyorsunuz.
Arkadaşlar mantar soyulmaz. Annem kameradan önce mantarı soymuş ya.
<laughs>
Ya sinirlenmek istemiyorum ama.
Ne yapmış?
Mantarı soymuş ya. Arkadaşlar mantar soyulmaz. Altları pişmek üzere. O yüzden ekmekleri yağlayacağım şimdi. Böyle.
Tereyağı da hakiki mi?
Hakiki.
Hangi inekten sağdınız?
Ne biçim soru lan bu?
Oğlum bu sıçramaya başladı.
Yanıyor çünkü.
Yanıyor.
Altları pişti yeter. Çok pişmesine gerek yok. Ola ola ola.
Aha da gidiyor. Oy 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 oy. Can, bu tavayı yıkayacaksın değil mi?
<laughs> Hayır.
Neden hayır? Evet arkadaşlar, İmar Müdürlüğü'ne haber verin. Can kaçak kat çıkmaya başladı.
Üstüne kapatıyoruz ki kaşarlar iyice erisin. Bunları alıp suyunu aldı zaten. Yana koyuyoruz. İçlerindeki tereyağı erimesi gerekiyor. Şuradan da bunun kapağı olmadığı için mecburen bir kağıt kullanıyoruz. Yağlı kağıt kullanıyoruz. 2 dilim domates doğrayacağım. Annem yemeyeceği için domatesin kabuğunu soymuyorum. O yüzden acayip mutluyum.
Niye? Anneniz soymadan yemiyor mu?
Hayır, hiç yemiyor.
Neden?
Haspam.
<laughs>
Bunu yiyeceğim.
Gördüğünüz gibi.
Etlerimiz çok bile pişti.
Kapatıyorsunuz.
Altını kapatıyoruz. Kağıdı alıyoruz. Altlığı ilk önce alıyoruz. Bak ne güzel gelmiş. Birinci kata kaşarı koyuyoruz. Üstüne 2 dilim domates. Üstüne bir et daha.
Domates kaçtı. Hapisten firar var.
Şu anneannemin yaptığı.
Anneannen. Yalnız arada yiyorsun.
Marul koy. Keşke bunları kurutsaydın anne.
Tam salla kurur.
Duştan çıkmışlar.
<laughs> Duştan çıkmışlar.
İki tane de marul yaprağı koyuyoruz. Arkadaşlar pişirdiğimiz soğanları koymadık. Evet, video bu kadardı.
<laughs> Can, bunun hepsini yiyebilecek misin?
Ha.
Bunun hepsini yiyebilecek misin? Ağzına nasıl sıcak onu merak ediyorum.
Arkadaşlar mantarı koyacak yer kalmadığı için <laughs> içine koyuyorum. <laughs> Soğan intihar etti.
Ne yaptın?
Soğan intihar etti.
Olmuyor Can.
Hop!
<laughs> Hardal koymadın.
Evet arkadaşlar bu... Evet, koymadım.
Evet, koyacak mısın?
Hayır. Bir daha bunu boşaltamam.
Neden? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Böyle koyuyoruz arkadaşlar. Tadına bakıyoruz bir.
Önce dur bir toparlayalım ondan sonra. Acıktı ya, duramıyor artık. Vallahi duramıyor.
Evet arkadaşlar. <laughs> Çok acıktım. <laughs> IQ'm düşmeye başlıyor acıktıkça.
Can ne yapıyorsun şu an? Can tadına bakmak için hazırlanıyor.
Evet.
İlk önce duygularınız.
Ya yerin duygularını ya.
İlk önce duygularınız.
<laughs> Çok açım anne, hadi bırak.
Başka? Başka?
Bıraksana ya.
Yemesini bekliyoruz arkadaşlar. <laughs>
İçini çok pişirirseniz kıtır kıtır oluyor. Böyle yaptığınız zaman hem sulu. Bakın akıyor zaten buraya. Gözüküyor mu?
Hı hı.
Muazzam bir şey oluyor. Konuşmak istemiyorum.
Konuşmak istemiyorsunuz. Neden? Can, o damladıkların nereye gidecek o? <laughs> Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.